Merhaba arkadaşlar. Tarot Sır Dünyası yeniden doğuş danışmanlığına hoş geldiniz. Bugün bir açılım yapacağız ama arkadaşlar büyük arkanalarla bakım yapacağız. Büyük arkanalarla e, bir bakım yapalım dedik. Biliyorsunuz ki büyük arkanalar büyük olayları gösterir. Tam net, yani diğer kartlar da tam nettir ama büyük arkanalar biraz daha derin, büyük. Hayatınızı tarumar eden o kişi ne düşünür, ne hisseder, bugünlerde en çok istediği ne, şu anki korkuları, yani e, şu an hayatında iyi giden şey nedir, hayatında şu an size karşı olan engeller neler, mevcut durumda kafasındaki en büyük soru nedir ve sonuç ne olacak diye bir açılım yapmak istiyoruz. Kolektif bir bakımdır. Üzerimize uyduğu şekilde alalım lütfen. Zamansız zamana niyet ediyorum. Ne zaman ihtiyacınız var ise o zaman karşınıza çıksın. Ee, evli, bekar, sevgili, üçlü ilişkiler, her geniş e, açılımda kişilerin enerjisine girerek bakıyorum, bilginiz olsun. O yüzden üzerimize uyumlandığı şekilde alalım. Birinci kartımızı ne düşünür ve ne hisseder diyerek açmak istiyorum. Ve başlıyorum. Şimdiden hayrımız olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne diyor Ters Azize? Ters Azizemiz bize der ki <clears throat> üf, evet, ne düşünür, ne hisseder? Çok belirsiz ve kararsızdır bu kişi. Şu anda karmaşa içerisinde bir kargaşalar oluşmuş, karmaşalar oluşmuş orada. Yönünü gerçekten kaybetmiş. Yani hmm, kısır döngü içerisinde dönüp duruyor. Bulunduğu ortamda da e, uyum yok. Hissettikleri bunlar. Yani hani bulunduğu yerde hissettiği tek şey belirsizlik, kararsızlık, bir karmaşa, yön eksikliği. Böyle bir kısır döngü, bir bunalım. Yani şu an bunları hissediyor ve bulunduğu alanda da hiçbir şekilde uyumlu değil, huzurlu değil, mutlu değil. Ama sanki bir mecburiyeti varmış gibi böyle. Bunları net olarak hissettiğini söyleyebilirim. Ama bu kişi yanlış tavsiyeler aldığı için e, net bir şekilde düşünemiyor. Yanlış zamanlarda yanlış hareketler yaptığını düşünüyor daha çok. Artık ne yaptıysa yanlış zamanlarda yanlış hareketler yaptığını düşünüyor. E, duygularını düşünüyor aynı zamanda. Ancak duygularının farkına varamıyor. Yoğun bir şekilde, aynı zamanda yoğun bir şekilde bir kadından gelecek kötülük ya da zararı düşünüyor. Sanki bir şeyleri yaparsa, aslında düşüncesinin, kalbinin, duyguların doğrultusunda hareket ederse bir kadından gelebilecek bir zarar var. Ya bu kadından bir beklentisi var, o beklentileri alamamaktan korkuyor.
Ya da e, ciddi anlamda ona zarar vermesinden korkuyor. Hedeflerini, hayallerini kitlemesinden korkuyor olabilir. Hani bir kadından gelecek kötülük ve zarar. Bundan korktuğunu, bunları düşündüğünü söyleyebilirim. Peki bugünlerde en çok istediği nedir diyerekten bu kartımı açmak istiyorum. Evet, e, konsantrasyonu hmm, ne dedik? En çok istediği bir an önce konta, eh, konuşamadım. Konsantrasyonunu bir an önce sağlamak istiyor. Kısır döngüde olduğunu söylemişti biliyorsunuz kartımız, bir önceki kartımız. Kısır döngüden bir an önce çıkmak istiyor. Tekrar başa dönmek ve her şeyi sil baştan yapmak istiyor. Yani geçmişi nasıldı bilmiyorum. Belki de hem size hem birilerine, eğer aklınızdaki o kişi bilmiyorum, yani yasak ilişki içerisindeyseniz, üçlü ilişki içerisindeyseniz eski düzeni tekrar kurmak istiyor. Her şeyi sil baştan yapmak istiyor. Ya da ikinci ihtimal, her şeyi bitirip her şeyi sil baştan yapmak istiyor. Ee, şöyle söyleyeyim, hayatınıza ettiği yetmemiş, biraz daha etmek istiyor arkadaşlar. Bu kart net bunu söyler. Kabaca söyleyeceğim, kusura bakmayın, biliyorsunuz ben birazcık böyle bat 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 konuşurum biliyorsunuz. Ee, ben bu insanın hayatına gittim, ettim, içine ettim böyle. Yetmedi sifonu çektim, yetmedi sıvazladım. Diyor ki şimdi her şeyi başa çekeyim, sil baştan yapayım, biraz daha hayatının orta yerine yapayım diye düşünüyor arkadaşlar. Boş, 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 çok boş. Şimdi gelelim o zaman. Ee, ne soralım buraya, ne soralım? Şu anki korkuları nelerdir diyerek burayı açmak istiyorum. Şu anki korkularına bakalım. Evet, tıkanmış ve e, bayağı bir tıkanmış. Tıkanmış ve bu tıkanıklıkların açılmamasından korkuyor diyebilirim. Çok çabaladığı bir şey var arkadaşlar. Bu neyi için çok çabaladıysa artık bir servete konmak mı ya da çok zengin olmak için mi çabaladı? Ya da bir o bulunduğu alanda beklentileri çok mu büyüktü? Onun o beklentiler uğruna birçok fedakarlıklar, feragatlar mı etti hayatından bilmiyorum ama bir şeyin bir şey üzerine çok çabaladığını söyleyebilirim. Siz bileceksiniz, o çok çabaladığı o şey her ne ise sonuç alamamaktan, beklediği o şeyler var ya, onları alamamaktan çok korkuyor. Normalleşme sürecinin başlamamasından çok korkuyor. Çünkü şu anda inanılmaz anormal durumda her şey. Ee, her şeyi normale çevirememekten çok korkuyor. Ters giden tüm işlerinin, işlerin tekrar düzelmemesinden çok korktuğunu söyleyebilirim.
E, dikkat edin arkadaşlar, bakın. Sizinle ilgili bir korkusu yok. Çünkü neden biliyor musunuz? Sizi cepte görüyor. Sizinle ilgili bir korkusu yok. Şu an bulunduğu alanda beklentisi neyse, hedefleri neyse, yani kendine geldiği an itibariyle neye hedefleyerek nasıl hareket ettiyse tek korkusu bunları kaybetmek. Başka hiçbir kaybı, başka hiçbir korkusu yok. Evet, e, size karşı da bir korkusu yok. Neyse o, oradaki beklediği alandaki para mı, servet mi? Ne? Bilmiyorum ama e, çok ucuz karakterli bir insan arkadaşlar. Onca şeyi size yaşatmış, gelmiş sizin hayatınızın içine etmiş, sizi mahvetmiş. Hala daha aklında fikrinde bulunduğu alandaki alacaklarında yani. Tek korkusu da bu. Çünkü sizi cepte buluyor. Ben ona sağlam adımlarla gidersem, her şeyi siler, e, tertemiz bir şekilde ona gidersem zaten o hazır beni kabul etmeye diyor. O yüzden o biraz daha olduğu yerde beklesin. Ben buradaki amaçlarıma ulaşayım. Buradaki hedeflerime ulaşayım. Buradan alacağımı alayım. Ne de olsa ben ona, e, onun istediği şekilde gittiğim zaman zaten onu ikna ederim. O zaten bana hemen gelir çünkü o bir cepte. Arkadaşlar kendinizi bu kadar cebe koydurmayın yani, anlatabiliyor muyum? E, bu şahsın bu şekilde düşünmesinin tek yegane sebebi sizin ona karşı yapmış olduğunuz davranışlar, tutum. Her geldiğinde affettiyseniz tabii ki sizi cepte görecek. Kapıyı sert vuramamışsınız ki geldiği zaman kapıyı duvar görememiş ki. Anlatabiliyor muyum? O yüzden siz onun için ceptesiniz. Sizinle ilgili bir korkusu, endişesi hiçbir şekilde yok arkadaşlar. Dost acı söylermiş. Sizleri seviyorum. Kendinize gelmeniz için ee, birazcık sert olabilirim. Zaten buradaki amaç nedir? Yeniden doğuş arkadaşlar, biliyorsunuz. Yeniden doğmak istiyorsanız biraz da artık aklınızdaki o kişiye değil, sadece kendinize önem verin, değer verin. Siz kendinize değer vermediğiniz sürece hiç kimse size değer vermeyecek. Şu an hayatında iyi giden şey nedir diyerek burayı açmak istiyorum. O kadar şey söyledi, bakalım iyi giden şey neymiş bakalım. Aa, vallahi arkadaşlar bulunduğu alanda e, uzmaz, uzlaşma sağlamış, yani orası çok karışıkmış. E, orası inanılmaz karışmış. Ama şimdi uzlaşma sağlamış. E, eğer aklınızdaki o kişi, yani e, yasak bir ilişki içerisindeyseniz, oradaki haneyle bir dağılma gibi bir şey söz konusu olduysa, hayır, uzlaşma tekrar sağlanmış, tekrar bir araya girmişler. E, bu kişi tehlike altındaymış ama o tehlikeyi atlatmış, tekrar kontrolü ele almış, bulunduğu alandaki kargaşaları durdurmayı başarmış. Yani arkadaşlar yine kandırabilmiş o alanı soytarı. Bilginiz olsun yani. Ee, sizi kandırması o, o kadar kolay değil. Çünkü siz daha farklısınız artık. Kapıları aslında bir noktada kapatmışsınız. Anlatabiliyor muyum? Kapatmışsınız ama e, bunun gelgitleri gelgitleri artık sizin nasıl söyleyeyim, yolunuzu kurmanıza engel. Sürekli gel git gel git, kafa karışıklık. Karıştırmayın kafanızı artık, o yok yok. Ya çürümüş çürümüş olana tutunmayın lütfen yani ya. Çürümüş olana tutunmayın. Bakın tek hedefi o alanı düzeltmek, o alanı, o alan, alan, alan. Ya al kendi pisliğinde boğul geber ya. Hayret bir şey ya. Hayatında şu an size karşı olan engeller neler diyerek açacağım arkadaşlar. Hani şu anki e, iyi giden şeylere baktık. Peki size karşı olan engeller nelerdir dedim. Görüyorsunuz arkadaşlar, evlilik kartı çıktı arkadaşlar. Evlilikle ilgili bir sıkıntı var. Malum şahıs evliyse arkadaşlar, bir yasak ilişki içerisindeyseniz ve bu kişi, aklınızdaki kişi evliyse, esaret altında köle olmak zorunda olduğu bir evliliği mevcut ve size gelmesine en büyük engeli bu. Ee, hayatınızdaki kişi bekar ise, dediğim gibi kolektif bir bakım, beni evli, bekar, yasak ilişkide olan herkes izlediği için her versiyondan anlatıyorum. Aklınızdaki kişi bekar ise aklın, e, evlilikten korktuğunu söyleyebilirim. Evlenip esaret altına girmekten çok korktuğunu da söyleyebilirim. O yüzden en büyük engeli bu size karşı arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet. Peki buraya ne diyelim? En büyük engelini öğrendik. Evlilik korkusu. Evli ise bulunduğu alandan gelemiyor. Çünkü oraya esir, köle. Mevcut durumda kafasındaki en büyük soru nedir diyeceğim. Şu an kafasındaki en büyük soru neymiş? Oo, adalet kartı çıktı arkadaşlar. Ee, en büyük soru kafasındaki eşitliği sağlayabilecek mi? Diyor ki acaba eşitliği sağlayabileceğim mi? Beklediği bir haber var. Beklediği o haber gelecek mi? Hasat yapabilecek miyim? Bu kadar bekledim, emek verdim, verdim, verdim. Artık meyvelerini yiyebilecek miyim? Ee, yıllardır ben bunu bekledim, bunu bekledim, bunu bekledim. Ektim, biçtim, yatırım yaptım. Acaba sonuç alabilecek miyim? Hmm, o malum önemli kararlar alabilecek miyim? O malum önemli kararlar şey olabilir arkadaşlar. Bulunduğu alanı tamamıyla silip atıp e, net bir kararla size adım atma kararı alabilecek mi? Yasal süreci başlatabilecek mi? Hmm, size bir sağlam temiz, yani sizin hayatınıza tekrar girebilmesi için yasal bir sürecin başlatılması şart ve o bu yasal süreci başlatabilecek mi? Beklediği ödül mü yoksa ceza mı olacak? En büyük sorusu bu. Diyor ki ben o kadar kötülük yaptım, o kadar kötülük yaptım ki acaba adalet beni cezalandıracak mı?
O kadar yıllarımı verdim, o kadar yıllarımı verdim. Ben buraya on beş yılımı, yirmi yılımı verdim. Acaba artık ödülümü alacak mıyım? İki soru, iki arafta kaldığı soru var arkadaşlar. Kötülüğünün bedeli cezasını mı ödeyecek yoksa ödülü alacak mı? Hmm. Soru sorar mıyız? Sorarız arkadaşlar. Ee, sonuç ne diyeceğim? Buraya açacağım. Evet, büyücü. Evet, hitap konusunda oldukça becerikli olsa da onu hastalık bekler arkadaşlar. Acı kayıp, felaket bekler. Her ne kadar güç kartı, e, biliyorsunuz güç kartı çıkmıştı. Her ne kadar güç kartı her şeyin yolunda gittiğini, iyi gittiğini söylese de, düşmanla uzlaştığını söylese de sonuç kartı bunun düşmanın tuzakları olduğunu söyler. Bulunduğu alandaki kişi onunla uzlaşma yapmış olsa da düşmanca tuzaktır bu arkadaşlar. Çok pis tongaya düşecek bu insan. Ee, etme bulma dünyası kendi pisliğinde bulsunlar arkadaşlar. Yani kimse kusura bakmasın. Hakikaten kendi pisliğinde bulsun. O neyse hani güç şimdi her şeyi iyi yaptığını düşünüyor ya arkadaşlar, burada söyledi ya. Her şeyi uzlaşmayı sağladı etti. Hayır. Hani e, düşmanla uzlaşma kartıdır aynı zamanda bu. Uzlaştığını söyler, hemen alt alta çıkması da tesadüf değil arkadaşlar. Hayır, düşmanca tuzak. Bu kimle uzlaştığını düşünüyorsa hayır, böyle bir uzlaşma yok. Böyle bir uzlaşma yok. Ee, o tarafın da bu taraftan bir beklentisi var, bir amacı var. Hani bunun cılkını, yılların intikamını almak istiyor. Çünkü onlar da fark etmiş. Diyor ki senin amacını biliyoruz. Senin amacının ne olduğunu biliyoruz. Sen burada bizi sevdiğin için bizle birlikte değilsin. Sadece bizden bir beklentin var. O yüzden bu kadar esirsin, kölesin ve ben bunun farkındayım. Ben seninle uzlaşmış, uzlaşmış gibi yapacağım. Senin istediklerini sana vermeyeceğim. Ama o beklediğim servet bana geldiği vakit senin tekmeyi haşırt diye sana geçireceğim. Gör bak ben sana neler yapacağım. Çünkü artık ben de seni sevmiyorum. Ben de senden nefret ediyorum. Artık nefret var. Başka hiçbir şey yok. Bu kişiyle oldukça çok güzel alay ediyorlar. Bu kendini çok zeki zannediyor ya. Salsın dursun. Aptalın önünde gidenidir. Şimdi arkadaşlar ee, şu güç kartına soru soracağım. Ama şunu şöyle alacağım arkadaşlar. Çok hızlı çekim yapmak istiyorum bu sefer. Arkada hemen güç kartı bize ne söylemişti? Ee, şunlarla soracağım. Sonra melek kartlarına da sorular soracağım arkadaşlar.
Güç kartı bize demişti ki bulunduğu alanda uzla, uzlaşma sağlamış, tehlikeye atlatmış, kontrolü ele almış, bulunduğu alandaki kargaşaları durdurmayı başarmış. Yani o tarafı kandırmayı başarmış veya başardığını sanmış. Peki e, o alanda bir devamlılık var mıdır? Kartlarıma soru soruyorum. O alanda bir devamlılık oluşacak mı? Şu anda her şey yolunda gitse de maalesef gecikmiş bir proje arkadaşlar. E, o alanda da her şeyin geciktiğini söylüyor. Bu kişi gerçekten çok sorunlu e, bir insan ve kalbi kırık bir şekilde, yani o tarafta kalbi çok kötü kırılacak. Bu seride de Aziz kartı çıktı çünkü bu evlilik tamamıyla esaret ve kölelik e, içeren bir evliliktir. E, evet. Çünkü o bulunduğu alanda bir kadının çok besleyici olduğunu söylüyor. Bir anne olduğunu söylüyor. Besleyici olduğunu, her yönden ondan beslenebileceğini söylüyor. Evet, çok güzel. Ee, beslenmek amaçlı bir zafer elde edeceğini düşünüyor. Dediğim gibi o tarafta beklediği bir şeyler var. Bir hedefi var. Ee, bu hedefine ulaştığını düşünüyor ya da ulaşacağını zannediyor. Onu da söyleyebilirim. O zaman bir tılsım şövalyesi gibi paraları alıp bir tılsım şövalyesi olarak sizin karşınıza çıkmayı hedefliyor. Bununla ilgili evet yapım aşamasında olduğunu söyleyebilirim. Bunu mecbur yapmak zorunda çünkü kendine ait olan parası bitmiş ve birçok riskler var. Bunları hesaplıyor. İşler de yolunda gitmiyor. O yüzden bu kupa kraliçesinden ne bekliyorsa, ne hangi konudaki maddiyat açısından parayla ilgili bir şey beklediğini söyleyebilirim. E, riskleri hesapladığı için, parasına da dikkat etmesi gerektiği için, tedbirli olması gerektiği için maalesef o alanda durmak zorunda olduğunu söyleyebilirim. Ancak çok aptal olduğunu, planları düzgün düşünemediğini, büyük bir kaosun onu beklediğini söyleyebilirim. Çünkü artık o da kötü yargılanıyor. Kötü yargılanıyor. Yani sonuç olarak be- beklediğini alamayacak, üzüntü içerisinde hayal kırıklıklarına uğrayacak. İnanılmaz büyük bir depresyon kişiyi bekler arkadaşlar, bilginiz olsun. Güç kartına sordum. Her şeyin iyi gittiğini söylemişti. Evet, şu anda iyi gidiyor gibi gözükse de kesinlikle kendisi bir aptal olduğu için e, kaostan kaçınılmaz. Kaos kesinlikle onu bekler. Yönünü gerçekten kaybedecek çünkü kötü yargı içerisinde hiç kimse ona inanmıyor, güvenmiyor, birçok şeyi yitirmiş. Peki şimdi mevcut durumdaki kafasındaki en büyük soru demiştik arkadaşlar, biliyorsunuz. E, adalet kartımız çıkmıştı. Şimdi adalet ne demişti bize? Hmm, Heh, eşitliği sağlayabilecek mi? Beklenen haber gelecek mi? Hasat yapabilecek mi? Beklediği sonuçları alabilecek mi? Ee, ektiklerini biçebilecek mi? Ne bileyim, beklediği ödülü veya cezayı alacak mı? Kafasındaki en büyük sorunun cevabını soruyorum. Bu kişi kafasındaki soruların cevabını alabilecek mi? Eşitliği sağlayabilecek mi? Haberleri alabilecek mi? Hasat yapabilecek mi? O önemli kararları alabilecek mi? Yasal süreci başlatabilecek mi diyerekten hızlı bir şekilde soruyorum arkadaşlar ve çekiyorum. Ee, evet, maalesef ters denge kartı çıktı. Dengesizlik ve hastalık. Bu kişi, bu kişiye çok hastalık vuruyor arkadaşlar. Hastalanacak ve öfke nöbetleri geçirecek, insanlar arasında da oldukça sabırsız olduğunu söyleyebilirim. Ee, evet, hmm, nasıl söyleyeyim? Bu kişi maalesef buna verilen armağanları her şeyi kötüye kullanmış. Bu anlatabiliyor muyum? Sizin aşkınızı, sevginizi, güveninizi. Aslında ona şanslar verilmiş, hayat verilmiş ama her şeyi kötüye kullanmış. Hep sır, hep gizem, hep sır, hep gizem. Ee, maalesef muhtaç olacak arkadaşlar. Üzgünüm ama muhtaç olacak. Muhtaç olacak ve yalanlara devam edecek. E, çünkü kendisinde ahlak eksikliği mevcuttur. Aynı zamanda alkol veya e, yasaklı madde düşkünlüğü olabilir ama kuvvetle muhtemel e, <laughs> alkolik, alkolik değilse de bir alkolik olacak. Maalesef zihinsel zulüm çekecek. Kılıç dokuzlu çık-, çık-, çıktı. E, uykusuz geceler onu bekler. Endişeli günler onu bekler. Sözlü olarak çok saldırıya maruz kalacak. O bulunduğu alana her şeye eyvallah demiş ama arkadaşlar, sırf amacına bir adım daha kaldı, amacına yaklaştığını düşünerek bulunduğu alana eyvallah demiş ama maalesef e, endişeleri deli gibi gidiyor. Eşitliği sağlayabilecek mi? Hayır, şu anda hiç olumlu kartlar çıkmıyor. <clears throat> Çünkü çarpık mantık, çarpık mantıkla ilerliyor ve aleyhine olan kararlar vermiş ve bir sorunu çok fazla düşünüyor. Onu da söyleyeyim. Evet, bu kişi aldatan kişidir. Bundan sebep ilişkilerinde sorunlar e, devam ediyor. Bu kişi bulunduğu alana da ba- bağlı değildir. Bulunduğu alanı da aldattığı için tekrar ilişki sorunları olacak ve e, bu şu an ne anlaşma yaptılarsa tüm anlaşmalar ters gidecek. Yani e, o zaman yasal süreç başlayacak mı? Evet arkadaşlar. Maalesef bu kişi E, böyle üf, çok şeytani insan yani. Böyle seviyor şeytani, içsin, sıçsın, takılsın, eğlensin. Böyle hani e, müstehcen şeyler söylemek istemiyorum. Hani böyle e, çok iğrenç bir ortamdan bahsedebilirim yani. O yüzden bundan sebep e, hiçbir şekilde bulunduğu alana da bağlı kalamayacak. Koordinasyon eksikliği var çünkü. Tamam bir iki ay belki istediği gibi gidebilir ama hayır, e, sadece kaynak israfıdır. Yaptığı şu anlaşma bile e, zamanın boşa, kaynakları boşa harcadığını kendisi görecek. Her şekilde e, dışlanacak. Bütün planları mahvolacak. Oradan da dışlanacak. Bütün planları mahvolacak. E, artık kendini desteklemek isteyecek ve şefkatli ve se- sevecen bir şekilde, sıcak ve cömert bir şekilde, akıllı ve düşünceli bir şekilde size adım atacağını söyleyebilirim. Ee, ama her, her şeyi her açıdan düşünüyor. O bir kılıç kralı, kralıdır. Kessin, bitsin, yok etsin. Başka hiçbir işi yoktur. Elim çarptı arkadaşlar, affedersiniz. Yani sonuç olarak ee, hiçbir cacık olmayacak arkadaşlar. Kısaca onu söyleyebilirim. Çünkü kartlar onu söyleyemiyor. Beklediği o yasal süreci başlayacak mı? O yasal süreçte evet arkadaşlar başlayacak. Size adım atacak mı? Evet, sizinle elektronik iletişime geçmek isteyecek. Mesajlar atacak. Yeni projelerle yenilenmiş güç olarak size adım atacak. O şekilde söyleyeyim. E, adımı da var gözüküyor. Çünkü e, bulunduğu alanda canı inanılmaz sıkılıyor. Hareketsiz, sahip olduklarıyla şu anda yetinmek zorunda olsa da bu eksik fırsattır. İstemiyor. İstediği hayatta değil, mutlu olduğu bir hayatta değil. Her şekilde arkadaşlar hızlı hareket edip engellerin üstesinden gelmek zorunda. Bunun için de sizinle doğrudan iletişim kurmak zorunda. Sizin e, sizi tekrar kazanması için size karşı meydan okuması lazım, yarışlara girmesi lazım. Bayağı bir zorluklar atlatması gerekiyor. O şekilde söyleyeyim ki o zaman aşk ve uyumu tekrar sağlasın, duygusal denge tekrar sağlasın, özgürce akan aşkı dolu dolu yaşasın. Evet, onarılmış bir ilişkinin gerçekleşmesi için bayağı bir savaş vermesi gerekiyor ki beraberlik gerçekleşmesi için. Yani sizin için aşırı çok bildiğiniz ağzıyla kuş tutması lazım ki bu ilişkiyi tekrar onarsın. Kupa ikilisi moduna geçiş yapabilsin. Her şeyi bırakacak mı diyerek bir daha atıyorum. Açıyorum.
Evet, geciken bir başarı olarak söylüyor. Evet. Hmm, evet. Evet. Kritik ama kesin. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Yasal süreç kritik ama kesin. Şu an kritik olarak verdi ama kesinlikle gerçekleşecek bir son veriyor. Peki aklınızdaki kalbinizdeki kişi ee, ne, ne, nasıl sorayım? Size mesajı nedir diyerekten soracağım. Bakalım sizinle ilgili evrensel, sistemsel, enerjisel size ne mesaj gönderiyor? Çok hızlı bir şekilde onu sormak istiyorum. Hemen şu şekilde. Ay, şurayı açayım arkadaşlar. Ya da siz de görün. Sabırla bekle diyor arkadaşlar size. Başardın. Hmm. Evet, hemen yorumluyorum arkadaşlar. Size sabırla beklemeniz gerektiğini söylüyor. Neden? Daha evet hep açılımlarda söylüyorum arkadaşlar. O ne yaparsa yapsın, ne halt yerse yesin, <coughs> hangi alemde takılırsa takılsın sizin köşede sabırla onu beklemenizi istiyor. Ee, o zaman başarı elde edecekmişsiniz. <clears throat> O zaman hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkartacak mısın? Yani kendine bir ödül gibi görüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun yani. Bak diyor, sen diyor sabırla beklersen o zaman başarırsın. O zaman zirveye çıkarsın. O zaman her şey geride kalır. Hak ettiğin o pırıl pırıl zirvenin tadını sen çıkartırsın. Yani Allah'ım kendini öyle bir şey zannediyor ki arkadaşlar, bu ruh hastası anlatamam. Kendini bir ödül zannediyor ya. Şuraya bak, verdiği mesaj bile seni seviyorum falan değil. Sabırla bekle. Sürekli sizden sabır bekliyor anasını satayım. Bu ne lan? Şuraya bak, sen kimsin anasını satayım be? Burada kişi seni sabırla bekleyecek. E hak ettiğin pırıl pırıl. Aa, muka şey ne ne? Hmm. Üf, vallahi bak o kadar sinirlendim konuşamıyorum. O zaman diyor sana diyor tüm sevgimi ve bereketimi sunacağım. Kollarımı aç, kollarını aç ve al diyor size arkadaşlar. Kısacası sabırla beklerseniz onu hak edecekmişsiniz. Kollarını açıp sizi alacakmış, daha doğrusu o şekilde söyleyeyim. Bu kadar kibirli, bu kadar kendini beğenmiş, bu kadar sizi cepte görmesi gerçekten aklım hayalim almıyor. Neyine güveniyor bilmiyorum. Ya da daha önceki, yani geçmişe bakıp daha önceki yaptıklarından feyz alarak hareket ediyor. Onlara güveniyor. Aklında fikrinde bir şekilde sizi gerçek anlamda kandırabileceğini düşünüyor ki kollarımı açacağım ve seni alacağım diyor. Yeter ki sen sabırla bekle diyor.
Neyse arkadaşlar, çok yorum yapmak istemiyorum. Sinirim bozuldu. Çok da uzun sürsün istemedim. otuz dakikayı geçsin istemedim. Büyük arkanalarla baktım. Şu an bulunan mevcut durumu size aktardım. Üzerinize uyduysa uyduğu şekilde alın. Uymayanları evrene gönderin. Hatta bakın arkadaşlar, uymayanları evrene göndermeyin. Şu hayatınızdan çıkardığınızı sonsuza dek sonsuzluğa gönderin. Bence daha mutlu olursunuz. Ee, bir sonraki açılımda görüşme dileğiyle. Her zaman aşk dolu, sevgi dolu, mutlu dolu, huzur dolu çok güzel günler sizinle olsun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.